on bir Kasım tarihinde Şok Marketler hissesi için üç ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması geldi. Şok Marketlerin piyasa değeri yirmi dört milyar yirmi sekiz milyon iki yüz kırk beş bin üç yüz yirmi dört Türk lirası. Şok Marketlerin hisselerinin son bir yılına baktığımızda en düşük otuz sekiz lira on kuruş, en yüksek yetmiş lira doksan beş kuruştan işlem görmüş bir Şok Marketler hisse senedi son bir yılda. Bu videoyu çektiğim esnada ise kırk lira elli kuruştan işlem görüyordu. on bir Kasım'da Garanti B B V A yatırım Şok Marketler hisseleri için yetmiş beş lira yetmiş kuruşluk bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. kırk lira elli kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda yüzde seksen altı nokta doksan birlik bir potansiyel prim hedefi var. Yine on bir Kasım'da Deniz Yatırım Şok Marketler hissesi için elli sekiz lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. kırk lira elli kuruşa oranladığımızda yüzde kırk dört nokta kırk dörtlük bir potansiyel prim hedefi var ki Garanti B B V A'ya göre yarı yarıya. on bir Kasım'da Halk Yatırım Şok Marketler için elli beş lira yirmi dört kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. kırk lira elli kuruşa oranladığımızda orada da yüzde otuz altı nokta otuz dokuzluk bir potansiyel prim hedefi olduğunu görüyoruz.